Evet arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalına matematiği sevdiren Alper Hoca'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı Beceri Temelli Sorular serisinden devam ediyoruz. Bunun birincisini çekmiştik 7. sınıflar için ve birincisinde ne yapmıştık? Tam sayılar çözmüştük. Şimdi ise ikinci üniteden rasyonel sayılarla işlemler kısmıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yani 7 sınıf soru çözümü serisi tam gaz devam diyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı ile uyumlu yeni nesil 10+1 sorusu. Hocam yani ne demek? 10 sorusunu ben çözeceğim. En sonunda bir tane de sorumuz var. O da ödev sorusu. Cevapları nereye tabii ki de arkadaşlar yorum olacak. Tamam mı? Ödev sorusu. Şimdi her zamanki gibi ne duyurumuzu yapalım. Soru sayfasını açtığımda ben çözmeden önce mutlaka videoyu durduruyorsun arkadaşım. Sen kendin deniyorsun, çözüyorsun. Sonra ise benim çözümümü izleyip ne yapıyorsun? Karşılaştırıyorsun. Ve adım adım 500 oluyoruz arkadaşlar. Bugün şimdi 300 kaçtı tam hatırlamıyorum ama 327 olmamız lazım. Eğer ki halen abone olmayanlar varsa lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni isterseniz matematiksel.yardim yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Abone olduysanız ve beğeninizi attıysanız bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Direkt bir soruyla başlayalım. Şimdi soru 1 alevli bir soru. Farklı bir konsept koymaya çalıştım buraya. Evet. Şimdi uzun kenarı kısa kenarın 3 katı olan diyor. Mesela atıyorum burası A dersem kısa kenarı, uzun kenar neymiş? 3 katıymış. A 3A olacakmış. Aynı şekilde bunlar zaten eş, özdeşlermiş değil mi? Evet. Şimdi diyor ki bu dikdörtgenler 1 santimetre genişliğinde eş aralıklarla bölünmüş bir sayı doğrusunun üzerine yerleştirilmiş. Tamam, gördük, yerleştiriliyor. Buna göre diyor sayı doğrusu üzerinde A köşesine karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şurası A'ydı değil mi? Şurası neydi? 3A'ydı. O zaman burası 3A'ysa şunun karşı kenarı da uzun kenar olduğundan 3A olmaz mı? Evet. Burası kaç var? 2, 3, 4 değil mi? O zaman 3A dediğim ifade neye eşit aslında? 4 santimetreye eşit. O zaman A dediğim ifade neye eşit olur? 4 bölü 3 santimetreye eşit olacaktır. Bize neyi soruyor? A köşesine karşılık gelen. Yani şurayı sormuyor mu bana? Nasıl bulacağım? Buradan 1 var. Değil mi? Devamında hatta direkt 1 var diye devamında 1 var diye devam etmemize gerek var mı arkadaşlar? Yok tabii ki de. Ne yapalım? Şurayı temizleyelim. Ben buranın ne olduğunu biliyordum. A olduğunu biliyordum. O zaman eksi 1'den başlayacağım. A'yı da bulmuştum ya. O zaman sol tarafa gittiğim için eksi diyorum, hatta artı eksi 4 bölü 3 diye direkt yazabilir miyim? Yazabilirim. Bunu yaptığımda eksi 3, eksi 4 daha eksi 7 bölü 3 olmadı mı arkadaşlar? Oldu. O zaman cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Her katının yüksekliği 3 bölü 4 metre olan göstermiş. 3 katlı diyor. O zaman arkadaşlar hemen bak buradan ilk yorum yapıyorum. 3 katlı dedi ya. O zaman 3 katlının tamamı ne kadar olur? 3 bölü 4 ile kaç çarpacağım? 3 kat olduğu için 3 çarpacağım. O zaman 9 bölü 4 metreymiş. Ne bu? Hastanın tamamının boyunu. Yani şurasının kısmının şeyini bulduk değil mi? 9 bölü 4.
Zeminden diyor 1 tam 1 bölü 2. Yani bu neye eşit arkadaşlar? 1 tam 1 bölü 2. 3 bölü 2 eşittir. Zeminden de bu kadar uzaklıktaysa aşağıda kalan kısımda nedir benim için? 3 bölü 2 metredir. Diyor ki verilere göre diyor bu pasta arabanın üstünde düğün salonu yüksekliği hangi kapıdan geçebilir diyor. Ha, tamam. Şimdi bu ikisini topla ve tamamının yüksekliği kaç diye bulmamız gerekiyor. 9 bölü 4 ile 3 bölü 2'ni toplayınca kaç eder? Arkadaşlar bunu 2 ile çarpalım. Bu zaten 1 olarak kalsın. Eşittir dedim. 9 burası. 3 kere 2 de 6. 9 artı 6 bölü 4 olmaz mı? Evet hocam. 15 bölü 4 o zaman. 15 bölü 4'ü hemen biz ne demiştik? Ben size konu anlatımı yaparken bakkal bölmesi diye bir şey söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? 4 kere 3 12 deriz. Yani direkt tam sayılı kesir çevireceğiz. Sonra burası 3 olmaz mı? 3 olur. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Buraya virgül atıp buraya 0 atarsam 7 olur. Doğru mu? 7. Burası da 28'den 20 olur. Ve 3,75'miş. Yani 3,75 metre ne benim için arkadaşlar? Buranın tamamının boyu. Şimdi bunun geçmesi için bu 7 bölü 2 arkadaşlar 3,5'tur. Buraya geldiğimde 3,65 yazmış zaten olmaz. Bunu bölmeyelim, direkt beklesin bir. Şurada da 3,8 var. Bu da 3,75'ten büyük değil mi? 3,75 3,8'den geçebilir mi? Geçebilir. 25 bölü 8'i böldüğümüzde arkadaşlar hemen gösterelim. 8 kere 3 24 olur. 10 olur. Buradan 0 atarsan 3,1 gibi bir ifade olacak. Bundan da geçemez ama 3,8'lik kısımdan geçebileceği için cevabımız Denizli. Geldik yeni sorumuza hemen. Kırmızıyla devam edelim birazcık da. Bu karayolunun diyor her iki yönüne de birbirine eş 7 adet çizgi. Bakın 7 çizgi yazıyorum, tamam mı? Görmemiz kolay olsun. 7 adet çizgi ve 8 adet boşluktan oluşuyor diyor. 8 boşluk olsun. Tamam mı? 8 boşluk. Ve ne var bir de bizim orta refüjümüz var. Şöyle yazalım. Bir tane de refüj varmış. Tamam, bunların notunu aldık. Yaya geçidinin çizgilerin her birinin genişliği 9 bölü 14. Arkadaşlar her iki yönde de burada 7 var, burada da 7 var. Toplam kaç oldu o zaman? 7 ile 7'yi toplarsam arkadaşlar ne oldu? 14 olmaz mı? Evet. O zaman 14. Şimdi burası 8 boşluk. 8 boşluk daha 16 boşluk olmaz mı? Şöyle 16 boşluk yazdım. 14 tane de çizgi yazdım. Bu benim toplam. Refüj bir tane olduğu için yine bir refüj olacak. Süper. Buraya kadar problem yok. Şimdi diyor ki yaya geçidinin genişliği diyor. Çizgilerin birinin genişliği neymiş? 9 bölü 14'müş. O zaman 14 çarpı 9 bölü 14 olmaz mı? Evet. Ve bize neyi soruyordu? Toplam adım sayısını soruyordu ya. O zaman ben bunları tutalım ve toplayalım bakalım. Boşluklar neydi arkadaşlar? Her bir boşlukların her birinin genişliği neydi? 5 bölü 24. O zaman 16 ile de 5 bölü 24 çarpmaz mı? Evet. Ve sonra da bunu da kullandık, bunu da kullandık. Bir tane de refüjümüz var. 1 çarpı dedim, 7 bölü 3 dedim o zaman. Şimdi bu 14'ler birbirini götürse arkadaşım. 9 artı. Bu 8'e bölünse 2, bu 8'e bölünse 3. Buradan da 10 bölü 3 olmaz mı? Hatta burada 7 bölü 3, 10 bölü 3, 7 bölü 3 daha direkt 17 bölü 3 olmadı mı? 9 kere 3'ten 27'den, doğru mu? Buraya kadar problem var mı?
Herhangi bir problem yok değil mi? 9 kere 3 27, 37, 44 bölü 3 mü oldu? Şöyle 44 bölü 3. Bu ne benim? Şuradan şuraya kadar olan uzaklığım. Tamam mı? 44 bölü 3 metreymiş. Buraya kadar bulduk. Diyor ki her adımının uzunluğu 2 bölü 3 metre olan bir kişi A noktasından B noktasına en az kaç adımda gider diyor. En az dediği için direkt hiç, yani mesela niye en az dedi eklediğini söylüyor size arkadaşlar. Yani bir ileri bir geri de yaparak gidebilir. O yüzden hep ileri gidecek, tamam mı? En azdan kastı o. Yani hiç arkaya adım atmak yok. En az eklemesindeki kastı o. O zaman 44 bölü 3'ü arkadaşlar ben adım sayısının metresine bölersem, şu 3'ler birbirini götürse 44'te de 2'yi bölse direkt 22 olmaz mı? E cevabım da Ceyhan olmaz mı? Oldu hocam. O zaman devam ettik hemen. Kenar uzunlukları A ve B metre olan, A ve B olan dikdörtgen alanı A çarpı B. Bunu biliyoruz zaten. Diyor ki Eylül dikdörtgen şeklindeki mezuniyet fotoğrafını koymak için bir çerçeve satın alır. Arkadaşlar aslında şunu iki defa almışım. Direkt şunu da okuyabiliriz. Şurası şurayı görmeseniz de olur. Fakat diyor fotoğraf aldığı kare şeklindeki çerçeveye büyük gelmiş, tamam mı? İlk fotoğraf buydu ve çerçeveye büyük geliyor. Yani şunu şuraya yerleştirememiş, sonra kesecek bunu. Buraya sığması için kesmiş. Olayı anladık değil mi? Tamam, kesmiş. Eylül'ün diyor fotoğrafından kestiği parçaların alanları toplamı kaç metre karedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bu sorularda siz daha iyi görün diye ne yapıyorum her zaman için? Şöyle bir çerçeve düşünelim. Tamam mı? Şöyle bir çerçeve düşünelim. Devamında da bunun kesilmiş halinde hangi renkle yapayım? Kırmızıyla yapayım ben. Şöyle. Kırmızıyla. Şöyle pardon bir saniye. Kırmızı. Allah Allah. Kırmızıyı aldık ya arkadaşım. Heh. Kırmızıyı aldık. Şöyle kesmişim, tamam mı? Bu ilk hali son hali gibi düşünelim. Süper. Çok güzel oldu. Maviyle de şöyle aldıktan sonra başlayalım. Şimdi bana diyor ki kestiği parçaların alanlar toplamı. Yani bana aslında şuranın alanını soruyor. Arkadaşlar bakın çok net gördük değil mi bu? Şurası tamamı ilkti. Bu da kesilmiş hali değil mi? Tamam. Şimdi ben nasıl bulacağım bakalım. Arkadaşlar normalde şuranın tamamı neymiş bizim için? İlk halinde 3 bölü 5'miş. 3 bölü 5'miş ve şurası da 2 bölü 5'miş. O zaman şuraya ne kadar kalır? 1 bölü 5 kalmaz mı? Ben şunu şöyle devam ettirdiğimi düşünün arkadaşlar. Önce şu tarafı yapalım. Şu işaretli kısmı bulalım. Burası 1 bölü 5 ise burası da 1 bölü 5 değil mi? O zaman ilk halinde şurası neydi? 2 bölü 3 değil miydi? 2 bölü 3'tü hocam. O zaman ne yapıyorum? Şuraya 1 bölü 5 yazmayalım da alanımız olsun. 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 5 desem. Şuranın alanı bulmadım mı? Buldum. Bir de benim neresi lazım? Bana bir de şurası lazım. Şimdi ben burayı nasıl bulabilirim? Arkadaşlar şurası neymiş? 2 bölü 5 metreymiş. Doğru mu? 2 bölü 5. Şimdi benim ilk baş neydi? 2 bölü 3'tü. O zaman bunların paydalarını bir eşitleyelim. Çıkartacağız ya, aralarındaki fark lazım. Bunu 5 ile çarptım. 10 bölü 15. Doğru mu? Bunu da 3 ile çarptım. 6 bölü 15. Yani 10 bölü 15 buranın tamamı iken 6 bölü 15 kalmış. O zaman farklar ne? 4 bölü 15. O zaman burası 4 bölü 15'ti. Şurası da 2 bölü 5'ti. Buradan ne yapacağım o zaman? 2 bölü 5 çarpı 4 bölü 15 diyeceğim. Eşittir dedim.
Şuradan ne geldi arkadaşlar? Hemen üstte gösteriverelim. 2 bölü 15 geldi. Şurası ilk kısmı. Bunun burasında ne geldi? Sadeleştirmeler yok. 8 bölü 75 geldi. Arada bir toplamam olduğu için paydaları birleştirmem gerekmez. Evet. O zaman bunu 5 ile çarpalım mı? 5 ile genişletelim daha doğrusu. Burası 10, 10 oldu. 10 bölü 75 oldu. Bu tarafta 8 bölü 75'ti. O zaman 18 bölü 75 değil mi? 18 bölü 75. Hocam 18 bölü 75 yok. Yanlış mı çözdük? Arkadaşım yanlış çözmedik. Ne yapacağız biz bunu? Biraz büyük gösterdik. Şunu inceltelim. 18 bölü 75'i bizim sadeleştirebiliriz. İki tarafı da 3'e böldüğümde altı üstü. Buradan 6 kalır. Aşağıya da 3'e böldüğümde 25 kalır. O zaman cevabım ne oldu? Bursa oldu. Anlaştık mı? Süper bir soruyu da geride bıraktıktan sonra tam milli eğitim tarzından devam ediyoruz. Yeni bir soru. Birinci su borusu, ikinci su borusu, üçüncü su borusu vermiş bizlere. Farklı uzunluktalarmış. Evet, farklı uzunlukta. Ve bir engel atlama parkuru yapacakmış. Engel atlama parkuru yapacakmış. Bunun için diyor birinci plastik su borusunun 1 bölü 3'ünü diyor. Arkadaşlar şimdi paydası 3 ya, paydası 5, paydası 5. Ben konu anlatımında ne demiştim? Payda neyse ona bakarak x diyebilirsiniz. Mesela şunu biraz daha büyük olduğunu hissettim. Biraz küçülteceğim. Mesela paydası 3 ya, o zaman 3x diyelim buna. Bunun paydası 5 ya, ikincisi. 1 bölü 5'ini almış ya. 5x diyelim, işimiz kolaylaşacak. Burası da 5x olmaz mı? Oldu. Süper. Şimdi diyor ki birinci plastik borusunun 1 bölü 3'ünü ne yapacak arkadaşlar? Kesecek. 1 bölü 3'ünü keserse bak 1 yazayım şuraya birinci. Şuraya ikinci yazayım. Şuraya üçüncü yazayım. Tamam mı? Birincisi neydi? 3x'ti. Sonra ne oldu? 5x oldu. Burası da 5x'ti. Tamam. Şimdi 1 bölü 3'ünü kestikten sonra bunun ne kadar kaldı? 2x kaldı. Şunun 1 bölü 5'ini kesersem burada ne kaldı? 4x kaldı. Hocam ben bunu göremedim. Bak şimdi 5x'in 1 bölü 5'i. 5'ler birbirini götürürse x kalır. X'ini kesersen de eksi x olur. Burası da eksi x olur. Şimdi şuraya geldiğimde 5x'in 3 bölü 5'i. O zaman bu sefer eksi 3x olacak. Yani 2x kaldı. Bunlar kalanlar. Daha sonra kalan boruları uç uca getirilerek aşağıda engel atlama parkuru yapıyor. Şimdi kalan borular neymiş arkadaşlar? Bunlara x demeyelim. Hepsinin uzunluğu çünkü farklı demişti ya. Orada bir ufak düzeltme yapalım arkadaşlar. Bu y olsun. Bu da z olsun. Hepsi x olmaz çünkü. O zaman bunların hepsi de ne olacak? Düzeltelim şöyle hemen hızlıca. Şöyle. Çünkü farklı uzunluk diyor ya arkadaşlar. Bu y olursa bu z olacak. O zaman eksi y düşerse bu 4y olacak. Bundan z düşerse eksi 3z düşerse 2z olacak. Şimdi arkadaşlar yeşille devam edelim kalan kısımda. Şimdi 2x benim 3 tane birim var bak burada görüyor musunuz? 2x 1'e eşitse x dediğim ifade ne benim için o zaman 1 bölü 2. Şimdi buradan 4y dediğim ifade yine 1'e eşitse y dediğim ifade ne olur? 1 bölü 4. 2z dediğim ifade 1'e eşitse z dediğim ifade ne olur? 1 bölü 2. Aslında x, y, z'yi de buldum, soruyu da bitirdim. 3 plastik borunun diyor başlangıçtaki uzunlukları toplamını soruyor. Başlangıçtaki uzunluklar neydi? 3x artı 5y. Şöyle yazalım.
3x artı 5y artı 5z nedir diye soruyor. Şimdi ben baktığımda x'i biliyorum. Burası 3 bölü 2 mi oldu? 3 bölü 2 artı. Y'yi biliyorum. Burası da 5 bölü 4 mü oldu? Artı. Z'yi de biliyorum. Burası da 5 bölü 2 mi oldu? Şurayı 2 ile, şurayı 1 ile, şurayı da 2 ile genişlettiğimde. 3 kere 2 6 oldu. Burası zaten 5'te kaldı. Şuradan da 5 kere 2'den de 10 oldu. Paydam neydi arkadaşlar? 4 ile birleştirmiştim. Şurada yerim kalmadığı için nereden devam edeyim arkadaşım? Şurayı şöyle bir temizleyivereyim hemen. Tamam mı? 6, 5 daha 11, 10 daha 21 bölü 4 oldu. 21'i 4'e bölersem arkadaşlar ben size anlattığım gibi bakkal bölmesi yapabilirsiniz. Zaten 5 tam olacağı kesin. 5 kere 4 20. Burası da 10 olur. Buradan virgül yaparsam 2 olur. 4 kere 2'den 8 yine 20 olursa 5 kere 4 20 olur. 5,25 gibi bir ifade gelecekmiş. Yani eşittir 5,25'ten cevabım Ceyhan oldu. Süper, geldim yeni soruma. Devirli ondalık sayıları bana anlatmış şurada arkadaşlar, tamam mı? MEB zaten böyle sever. İlk başta konu anlatımını özetle vermeyi de sever. Sorularda hep öyle de sorar. Burayı vermiş. Kaç tane 9 devretmeye kadar 0 yazılır gibi. Burayı hızlı geçtim. Mehmet'in matematik dersindeki dönem sonu puanı birinci sınav puanı. Şöyle yazalım, birinci sınav. Tamam, tek tek. İkinci sınav. İkinci sınav puanı. Evet. Ve ders etkinliklerine katılım puanı. Ders etkinliklerine katılım. Bunu da dek diye yazayım. Tamam mı? Şöyle yanında da parantezde dek. Ders etkinliklerine katılım. Ortalaması toplanıp 3'e bölünüyormuş. Zaten ortalamayı alacağız. Ve dönem sonu puanı da 83,6 devrediyormuş. Biz bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? 836'yı yazdık. Sonra eksi 83 diyorduk değil mi? Sonra virgülden sonra devreden kadar 9 yazıyorduk. O zaman direkt böyle oldu. 836'dan 83 hemen şurada çıkartıverelim mi arkadaşlar? Burası 3 olursa, burası 5 olursa 753 oldu. Gördük değil mi? 753'ü buradan gösterdikten sonra şuraya yazalım. 753 bölü 9. Bu ne arkadaşım? Dönem sonu puanımız. 3'e bölündüğünde bu gelecek yani. Mehmet'in birinci sınav puanı kaçmış? 78. Ve ders etkinliklerine katılımın puanlarının ortalaması kaçmış? 85. O zaman burayı bilmiyorum. Ben buraya ne diyeyim? X diyeyim. Bu ne diyor ki? İkinci matematik sınavından aldı puan diyor. Zaten X'i soruyor bana. Arkadaşlar 78 artı X artı 85 bölü 3. Bu ne benim dönem sonu puanım verecek. Bu da neye eşitmiş? 753 bölü 9'a eşitmiş. Şimdi ben şurayı topladığımda arkadaşlar. Tamam mı? Hatta şu 3'e bölünüyor mu 753? 3'e bölünebiliyor. O zaman 753'e bölelim. Tamam mı? 753 şuradan hemen 3'e bölelim. 251 etti değil mi? 251. Şunu sadeleştirdim. Burası 3. Burası da 251 etti. O zaman ben bunların hepsini topladığımda şöyle kırmızıyla gösterivereyim hemen burayı da. Arkadaşlar şurasının toplamı neymiş? 251'miş. O zaman ben burayı topladım hemen. 163 artı x dediğim ifade neye eşitmiş? 251. O zaman 251'den 163 çıkartırsam x'i bulmaz mıyım? Buradan 8 olur. Buradan 8 olur. Burası zaten 0'dı. O zaman x dediğim ifade 88'miş. O da Bursa olur.
Süper, devam ediyoruz arkadaşlar. Orhan sosyal medyada aşağıdaki haberi görür. Aslında böyle Instagram'dan falan var değil mi? %99 yanlış cevap vermiş böyle sorular oluyor ya. O tür soruları veriyor mesela işlem önceliği. Aslında basit ama insanlar yanlış yapabiliyor. Evet. Hesap makinelerini bile ikiye bölen soru diyor. Bak bir de böyle yazıyorlar Instagram'da mesela. Böyle yaz veriyorlar. Ünlem koyuyorlar. Herkes bir cevap uyduruyor. Bu sorunun cevabını bazı hesap makineleri 1, bazıları 16 bulmuş. Allah Allah. Evet. Böyle de koyuveriyor. İnsanlar hemen yorum yapıyor. Sonra diyor ki sizce bu sorunun doğru cevabı kaçtır gibi bir şey görmüş. Ve verilen cevaplarda yorum kısmında 630 kişiden 3 bölü 5'inin 1 cevabını, diğerlerinin ise 16 cevabını verdiğini görüyor. Yorum yapanlardan kaçı doğru cevap vermiştir? Şimdi öncelikle arkadaşlar, şimdi şunun doğru cevabı ne? Öncelikle onu bulalım mı? Öncelikle üslü. Üslü olmadığı için parantez olacak. O zaman buralar hiç dokunmuyorum. 8 bölü 2 çarpı parantezi yapacağım. 2 artı 2'den 4 olur. Çarpma ile bölme aynı andaysa bakın 6. sınıf işlem önceliğinde hemen gösteriyorum. Hatta 7'de de gösterdik zaten tam sayılarda. Evet, burada bölme çarpma var. O zaman 8'i 2'ye böldüm. 4 olur ilk. Sonra da 4 çarpı 4'ten ne oldu? Doğru cevabı 16'ymış. 16 verenler neydi arkadaşlar? 3 bölü 5'i 1 veriyordu. Diğerleri o zaman 2 bölü 5'i 16 vermiş değil mi? 2 bölü 5'i. O zaman ne yapacağım şimdi? 630'un 2 bölü 5'ini alalım hemen ve doğru cevap verenleri bulmuş olacağız böylece. 630 arkadaşlar 5'e böldüğümde şöyle. Burası 12 mi olur? 12 kere 5 60 olur. 30 olur. 126. 126 çarpı 2 miymiş? 126 çarpı 2 de nedir bizim için? 252'dir. Süper bir soruydu arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Yeni nesil beceri temelli bir soruydu Milli Eğitim'in. Bir matbaadaki renkli ve siyah beyaz kartvizitlerin basım fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiş, gösterilmiş. Diyor ki Kerem Bey bu matbaada 5'te 2'si diyor siyah beyaz. Kalanı renkli toplam 2000 adet kartvizit bastırıyormuş. Tamam. Şimdi 2000 adet bastırmış ya. 2000 adetin 5 bölü 2'si öncelikle nedir arkadaşlar? 800'dür. O zaman şuraya siyah beyaz yazayım şöyle. Siyah beyaz çıksın. Tamam mı? Bir tane bu var. Bir de bizim neyimiz var? Renklimiz var. Şimdi arkadaşlar hemen görmeyenler için de göstereyim. 2000'in 5'de 2'sini alıyorum ya da 2 bölü 5'ini aldım. Burası 400 olur. 400 çarpı 2'den de ne oluyor arkadaşlar? 800 oluyor. Bu bizim neyimiz? Bu matbaadaki siyah beyaz. Yani 800 tanesi siyah beyaz. Kalanları da neymiş? Renkliymiş. O zaman 1200 tanesi de renkli olmaz mı? 1200'e 800. 0 ve 1000 adet için ne yapıyorduk arkadaşlar? 0 ve 1000 adet için renklerimizi değiştirelim. Mavi yapalım. 0 ile 1000 adet arasında yani 800 0 ve 1000 adet. Siyah beyaz ne kadarmış? O zaman bu benim için 0 tam 0,25 0 tam %25 TL olacak burası. Buraya baktığımda burası da 1000 adet ve üzeri. Yani 1200 bu kısmı ilgilendiriyor ve renkli olana bakacağım. 0 tam 10'da 2 bu da TL. Diyor ki bana toplam kaç TL ödedi? O zaman hemen işlemleri yapacağız. Çarpacağız. En sonunda da ne yapacağız? Toplayacağız. Süper. O zaman şimdi 800 tane diyor ya. 800 çarpı 25 bölü 100 nedir bizim için? 1 bölü 4'tür. Artı dedim. Tamam mı? Burayı yaptık. Bu parantez niye bu kadar uzaklaştı? Dur. Şöyle. Heh.
Şuradan da 1200 tane diyor. 1200 çarpı dedim. 2 bölü 10 nedir bizim için? 1 bölü 5'tir. Tamam mı arkadaşlar? Şu sadeleştirmeyle hızlı yapıyoruz artık. 25 bölü 100 ya. Bunu sadeleştirdiğinde 1 bölü 4 olur. O buradan gelir. Aynı şekilde bu da 1 bölü 5 oluyor. 800'ü 4'e böldüm arkadaşım. 200 etti. 1200'ü de 5'e böldüm. 240 mı etti? O zaman ben bu ikisini topladığımda ne oluyor cevabım? Direkt 440 TL oluyor. Yani cevap Ceyhan. Evet. Geldik arkadaşlar yeni sorumuza hemen. Kerem Türkçe Matematik ve Fen Bilimleri derslerinden 20'şer soruluk testlerinin bulunduğu toplam 60 soruluk bir deneme sınavı. Bu deneme sınavına giren öğrenciler sorulara verdiği yanlış cevap sayısının 1 bölü 3'ü doğru cevap sayısından çıkarılıyormuş ve bulunan sayı 1 tam 2 bölü 3 ile de çarpılarak aldıkları puan hesaplanıyormuş. Ve Kerem'in verilmiş tüm tablosu. Şurada Türkçe yazmış. Bu Türkçe olacak. Evet, basma hatası. Kerem bu sınavdan kaç puan almıştır? Şimdi arkadaşlar şuraları hemen bir dolduralım mı? Burada bir yanlışım var. Burada 16, 3, 9, 20 için 1 var. Burası 1. Burası da bir yanlışım varsa 19 doğru mu olacak? Tamam. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Süper, doldurduk. Şimdi sorulara verdiği yanlış cevap sayısı. Yanlış cevap sayısı ne arkadaşlar? 1, 1 daha 2, 3 daha 5 tane yanlış var. Bak, yazıyorum. 5 tane yanlış var. Yanlış cevap sayısının 1 bölü 3'ü yani 5 bölü 3 değil midir? 1 bölü 3'ü ya da 3'te 1'i doğru cevap sayısından çıkarılıyormuş. Şimdi bu doğru cevap sayısını bulalım hemen. Doğru cevap sayısı nedir arkadaşım? 16, 15 daha 31, 19 daha 50 mi eder? 50 etti. O zaman doğru cevap sayısından çıkartılacak. 50 eksi 5 bölü 3 olmaz mı? Oldu. O zaman bu da benim için nedir? 145 bölü 3'tür. Süper. Bunu da işaretledik. Bak tek tek gidiyorum. Sayı ne yapılıyormuş? 1 tam 2 bölü 3'te çarpılıyormuş. 1 tam 2 bölü 3 nedir arkadaşlar benim için? 5 bölü 3 değil midir? O zaman 145 bölü 3 çarpı 5 bölü 3. Hemen bu işlemi bir yapıverelim birlikte. 145 ile 5 çarpalım mı arkadaşlar? 145 ile 5 çarp 5 kere 5 25. 2 elde var. 5 kere 4 20. Yine 2 elde var. 725 bölü 9. Arkadaşlar şıklardan mesela 8025 tek tek de devirli olarak yapabilirsiniz. Direkt bakkal bölmesi de yapabilirsiniz. Ben bakkal bölmesi yapmayı tercih ediyorum. Burada ne var arkadaşım? 80 tane yok mu? 80 tane var. 8 kere 9 72'dir. Bir tane de sıfırım olsa 720 olur. Güzel. Buradan 5 yaptım. Olmadığı için virgülü koydum. 50 yazdım. Burada kaç tane var? 5 kere değil mi? 9 kere 5 45 olur. Sonra yine 5 kalıyor. Yine 5 olur. Yine 5, 5, 5, 5 diye gidecek. Biz bunu ne diye yazıyorduk? 5 devre diyor. 8,5 devreder. Yani bakkal bölmesiyle direkt buldum. Şıklardan deneseydiniz arkadaşlar bayağı uzatacaktınız. Yani son şıktaymış. O zaman şıklara fazla bulaşmadan direkt şu bölmeyi yaparak da bulabiliyormuşuz. 5'i devrettik. Evet, süper. Geldik yeni sorumuza. Bir yemek masasının boyu yerleştirilen mekanizma sayesinde uzayabiliyormuş. Evet. Şöyle mekanizma sayesinde sağa ve sola uzayabiliyor. Masanın kısa kenarları ok yönünde hareket ettirildiğinde. Şimdi ben size hemen bir dikdörtgenimi alayım yine.
Şu şekilde bir dikdörtgen düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde dikdörtgenin orta kısmında da bir mekanizmamız olsun. Şöyle güzel çizdik değil mi? Evet, süper. Şöyle hemen mavimizi aldık. Bu mekanizma sola ve sağa doğru açıldığında bu ne oluyormuş? Büyüyormuş. Mekanizma ana kısmı buradan itibaren açıldığında sağa sola büyüyebiliyormuş. Ok yönünde hareket ettirildiğinde de mekanizma çalışarak masa açılmakta ve masanın boyu kapalı haldeki boyunun 5'te 2'si kadar uzuyormuş. Arkadaşlar bak, uzama, azalma, artma veya herhangi bir durumda ne yapıyorduk biz böyle kesirli olduğunda? Payda kaç? 5. O zaman ilk duruma biz diyelim ki 5x diyelim. Yani bunun ilk hali 5x olsun. Sonra 5x'in arkadaşlar 2 bölü 5 diyor ya. Bak niye 5 seçtik? Çünkü bunlar sadeleşsin diye. Ne oldu? 2x oldu. O zaman son halinde 5'te 2'si kadar uzadığına göre uzamak artıdır. 5x'e 2x daha eklersem 7x olur. Diyor ki uzatılmış durumdaki boyu 350'ymiş. Yani 7x eşittir neymiş? 350 santimetre. X dediğim ifade ne olur o zaman? 50 santimetre olmaz mı? Süper. Bana neyi soruyor? Kapalı haldeki boyu. Yani ilk halini soruyor. O zaman buradan 5x eşittir soru işareti diyorum. O zaman soru işareti eşittir 5 çarpı 50'den 250 oldu. Mükemmel arkadaşlar. Bu da Bursa'ymış. Ve arkadaşlar benim çözeceğim kısım bu kadardı. Bakın önceki sorularda hep ne yapmıştık? Böyle küçük küçüktü bizim şeylerimiz. Şimdi bu bizim alevimiz kocaman bir alev oldu arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki videonun başında da duyurusunu yapmıştım. Ödev sorusunun cevapları yoruma arkadaşlar. Tüm yorumları tek tek okuyacağım. Yanlışlara doğrusunu anlatırım. Doğrularını da beğeneceğim ve herkesin cevabını da tek tek cevaplayacağımın sözünü de şimdiden vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi ödev sorusuydu. Bunun cevapları mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık 24 dakikamızı doldurduk. 25'e doğru hareket ediyoruz. Matematiksel Yardım kanalı ve Matematiği Sevdiren Alper Hoca her zaman sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Cuma günü, inşallah bu videoyu yayınlayacağım. Şimdi Cuma günü çektim. Akşam 6 gibi yine yayında olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Cumartesi günü yarın değil mi? Yarın cumartesi. Yarın cumartesi olduğu için sizin gününüz arkadaşlar. 7. sınıflar için ne yapıyoruz yarın? Canlı yayınımız var. Tamam mı? Yarın akşam canlı yayında görüşmek üzere. Pazar günüden zaten duyurusunu yapmıştım. 8 sınıflar için canlı yayınımız var. Yarınki canlı yayını sizleri bekliyorum arkadaşlar. Soru çözümü yapmayı düşünüyorum. Eğer ki fikirleriniz varsa canlı yayında ne yapmam gerektiğini ya da ne yapmamı istiyorsanız onları da yorumlara belirtebilirsiniz. Ama soru çözümü yapmayı düşünüyorum. Instagram'dan matematiksel.yardım yazarak beni takip edebilirsiniz. Daha fazla vaktini çalmak istemiyorum. Sizleri seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.